İnsanlar kendine bahşedilmiş yeteneklerle doğar. Ama bu yeteneklerin sergilenebilmesi için fark edilmesi gerekir. Beceri ve yetenek kavramlarının çok ince bir çizgiyle birbirinden ayrıldığı bir gerçek. Beceri, TDK kaynaklarında elinden iş gelme durumu, ustalık, maharet şeklinde tanımlanır. Kişilerin herhangi bir işi öğrenebilmek için var olan yatkınlığı beceri ile ilgilidir. Yetenek yine TDK kaynaklarına göre bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliği, kabiliyet ya da bir duruma uyma konusunda organizmada bulunan ve doğuştan gelen güç şeklinde açıklamada bulunur. Doğuştan getirdiğiniz, kendiliğinden var olan ve çalışmalarla daha iyi seviyeye gelen potansiyel sizin yeteneğiniz. Eğitimle öğrendiğiniz ve çalışarak belirli bir seviyeye getirebildiğiniz eylemlerse becerinizi ifade ediyor diyebiliriz. Kişinin görsel hafızasının keskinliği, çevresini ne ölçüde algıladığı, iyi bir çizimin altında yatan önemli ölçütlerdendir. Yapılan araştırmalar tüm insanların bolca pratik yaparak görsel algılarını ve çizim becerilerini daha iyi seviyelere çıkarabileceğini gösterdi. Peki herkes çizebiliyorsa yetenekli olmanın bir önemi yok mu dersiniz? Elbette yetenek her zaman önemli ve becerilerin geliştirilebilme seviyelerine sınır koyabilecek kadar etkili. Çizim yeteneğine sahip olan bir insanın bu alanda yapabileceklerinin sınırı hayal gücüne bağlıdır. Bu nedenle tarihte iz bırakmaları mümkün olur. Amacınız zirveye oynamak değilse siz de kabiliyetinizin el verdiğince iyi çizim yapabilirsiniz. Çünkü günümüzde her şeyi öğrenmenin teorik bir metodu var. Alacağınız temel ve teorik eğitimlerle nasıl iyi çizim yapılır öğrenebilirsiniz. Sonuç olarak her birey her konuda az çok yetenek yani yapabilme kabiliyeti barındırır. Ancak yetenekli sıfatı bir konuda profesyonel eğitim almaksızın becerileri doğuştan var olan üst seviye yapabilme kabiliyeti bulunan insanlar için kullanılır.